Asian Final geliyor. Tractor geliyor. Asian Final geliyor. Gracias önde. Gracias kazanıyor.
on beş Eylül Cuma programı ile karşınızdayız. En doğru bilgileri paylaşarak, faydalı olacağımızı ümit ettiğimiz ve ciddi bir ikramiye için hazırlandığımız Zorlu İstanbul programına bizi dinlediğiniz için teşekkür ederek başlıyoruz. İlk ayak, bin dört yüz metre kum sentetikte, iki yaşlı İngilizlere ait olan bu koşuda sekiz tane tay mücadele edecek. Koştuğu koşularda öne düşmeyi seven, yedi numaralı Tesoro'nun kaçacağı bu koşuda, Şen Ümit ve Leonçik, çıkıştan sonra Tesoro'nun hemen dibinde yarışı sürdürmeye başlayacaktır. Yeni taylarda hele de bin dört yüz gibi uzun sayılacak mesafede, iyi koşu başlangıcı çok önemli. Koşuya iyi başlaması muhtemel Tesoro ile başlayalım. Yarış hayatına iki çim yarışında üçüncülükle başlayan tay, bin iki yüz metre sentetikte İstanbul'da meydandan çıkmıştı. Başarılı yarışlarından sonra çok sert grupta onunculuk elde eden Safkan, formu pedigrisi gereği bu pist ve mesafede iyi koşması gerekiyor. Bu tayı sakın atlamayın. sekiz numaralı Dunganga iyi bir tay, bir yerlere not alın. Bu koşuda herkesi temizleyebilir. Kaliteli pedigrisi ile iyi formu ve Görkem Özçelik'te bu tayı çok tutuyoruz. Blue Sunset'e bile kafa tutacak kadar güçlü bir tay diyelim. İkinci sıradan yazalım. beş numaralı Marie Curie, Vedat Abiş ile şansını katlayan bir tay. Buradaki safkanlardan öne çıkıyor. Kan hattı, formu ile değerlendirilmelidir. Bunda başarılı olduğunu ispatlayan bir numaralı Line Check, son atımız olacak. Formu gayet makul düzeyde olan tay, iyi bir bekleme ile sonlarda ön grubu avlayabilir. Koşu sıralamamız, yedi numaralı Tesoro, sekiz numaralı Dunganga, beş numaralı Marie Curie, bir numaralı Line Check olacaktır. İkinci ayak, iki bin yüz metre çimde, handikap on altı dişilere mahsus bu koşuda, altı safkan İngiliz tayı zor bir koşuda bir araya geliyor. Ağır tempolu başlamasını beklediğimiz yarışta, Kurtel Ekürisi'nin kaliteli tayı, iki numaralı Sisay Song, koştuğu çim yarışlarında maşallah dedirtiyor. Kaliteli tay bu koşuda çok şanslı. Kilo sorunu olmayan tay, binicisi Mertcan Çelik'le de çok uyumlu. Yükselen formu ile tayın eksik bir tarafını göremedik. İlk defa İstanbul'da koşacak olan tay, pisti yadırgamazsa net kazanır. Alternatif banko adayı olarak öneriyoruz.
Eğer yarış içerisinde herhangi bir aksilik olur ise, bizce bu koşu karışır, hepsine kadar gidebilir. Yine de altı numaralı Make Way, bir numaralı September, sigorta amaçlı yazılabilir. iki numaralı Sisay Song, alternatif banko adayımızdır. Rakipleri bir numaralı September, altı numaralı Make Way olacaktır. Üçüncü koşuda, yedi safkan Arap Tayı bin altı yüz çimde koşuyor. Er Savaş ve Yücekan, grubun öne düşmeyi seven safkanları. Kaliteli safkanlardan oluşan bu grupta, beklentilerin üzerinde başarılı koşan ve neredeyse bileği zor bükülen Mili Bey bizi çok şaşırtıyor. Felaket kötü koştuğu, yarış hayatının başlarındaki kum koşularından sonra, çime çıkan, sonra şov yapmaya başlayan, kazanmaya alışan ve kaybetmeyi artık sevmeyen bir safkan haline geldi. Safkan bizce, karakter koyarak yarışıyor ve doğudaki başarısız yarışlarına nazire yapıyor. Sonuç ne olursa olsun, Mili Bey son yarışında geçildiği Yücekan'dan bugün rövanşı alacaktır, diyerek banko olarak öneriyoruz. Yücekan son koşusuna göre beş kilo dezavantajlı. Mili Bey de kilo aldı ama bu beş kilo, bizce Yücekan ile son yarışındaki farkı kapatacaktır. üç numaralı Mili Bey, bizde banko. Rakipleri ise ne olursa olsun Yücekan ve formunu çok yükselten dört numaralı Ersavaş olacaktır. Dördüncü ayakta bin dört yüz metre kumda, handikap on altı mücadelede sekiz safkan koşacak. İyi safkanlar bir arada. Bu koşunun ağır tempoyla başlaması muhtemel. iki numaralı Big Price, bize göre bu koşunun ağır favorisi. Daha sert gruplarda, ciddi safkanlara kafa tutan safkan, bulduğu uygun grupta alternatif banko adayıdır. Formu çok iyi durumda olan safkanın artık zamanı geldi. Bu koşu içerisinde form durumları gayet yerinde olan rakipleri, beş numaralı Adal, üç numaralı Doğu Prensi, dört numaralı Free Children, altı numaralı Markus olacaktır. Bütçe doğrultusunda değerlendirmek gerekir. iki numaralı Big Price, alternatif banko adayıdır. Beşinci koşuda nefis bir grup, iki bin iki yüz kumda, Vala Sidar koşusunda kapışacak. dokuz safkan mücadele edecek. Kilo farklarının dengeli dağıtıldığı bu koşu, yazmadığımız atın gelebileceği kadar zorlu görünüyor. Koşuya eküri avantajlı, beş numaralı Color of Light ile başlayacağız. Özel bağımızın olduğu safkan, Real Runner ile babadan kardeş.
Üstün kan hattı bu safkana özellikle kumda ayrı bir güç veriyor. Akbulut ekürisine bol şans dileyerek ilk sıradan çok formda olan beş numaralı Color of Light'ı ilk sıradan yazıyoruz. üç numaralı Bağ Bozumu ciddi rakibi olacaktır. Formu bu sıralar tavan yapan safkan, yine sevdiği pist ve mesafede kazanma şansına sahiptir. Verdiği bir aylık ara, Anadolu Prensesi'ne yaramış görünüyor. Karataş'ın yakından tanıdığı safkan, Aksoy ekürisinin güvendiği safkanlardan biri. İyi formuyla ihmale gelmez. Biz bu üç iyi safkanını önerdik. Beklenmeyen bir safkanın da geleceği bir koşu olabilir. Bu koşu için öncelikli sıralamamız, beş numaralı Color of Light, üç numaralı Bağ Bozumu, sekiz numaralı Anadolu Prensesi olacaktır. Bu üç safkanın arkasına herhangi bir at söylemek doğru olmaz. Kalan atların tamamının geliri vardır. Bütçe dahilinde değerlendirilmelidir. Geldik ilk altılının son ayağına. Duyan duymayan herkesin bu yarışta olduğu, bin dört yüz çimde, Cahide koşusuna üç yaşlı Arapların grup bir koşusunda yirmi bir tay mücadele edecek. Birbirinden değerli bu taylar, çok zevkli bir yarış seyrettirecekler. Tüm at sahiplerinin büyük önem verdiği, binicilerin kazanmak için varını yoğunu ortaya koyacağı zorlu bir koşu. Startla birlikte en az beş tayın kapışacağı, son yüz metrede ise yarış spikerinin ismini sayamayacağı kadar çok safkanın foto önü mücadelesi nefes kesecek. Kaliteli safkan on bir numaralı Melanur'un favori çıkacağı koşuda sıralamaya geçmek istiyoruz. iki numaralı Belkıs Ana, Mustafa Çiçek'le ve başarılı formu ile, üç numaralı Biletçi Kız, Gökhan Kocakaya artısı ile, dört numaralı Dilda, Efsane Saadettin Boyraz ile, yedi numaralı Ivojima, kan hattı ve formuyla, sekiz numaralı Kadife Kale, çimi seven yapısı ve sürpriz şansıyla, on bir numaralı Melanur, şampiyon binicisi ve kalitesiyle, on üç numaralı Natürel, sürprize müsait durumuyla, on dört numaralı Nihavent, yükselen formu, çimci yapısı ve kan hattıyla, yirmi bir numaralı Yelda Atay, kan hattı. Form ve çim başarısıyla şanslı olan taylar. Koşuya katılan yirmi bir tay içerisinde iyi durumda gördüğümüz dokuz taydır. Belki koşu günü altı numaralı Heyfa'yı da bu dokuz tayın içerisine ekleyebiliriz. Tuttuğunuz her safkanı yazmaktan çekinmeyin. Zor bir koşu. Bu zorlu koşuda herkese bol şans diliyoruz.
yedinci koşu, bin iki yüz metre sentetikte, maiden bir koşu. Bu koşuya sekiz tay katılıyor. İlk yarışına göre, beş numaralı Tulkas'ın koşuya tempo vermesini bekliyoruz. Bu tayların yarış karakterlerinin henüz belli olmadığından dolayı aslında gidişler hakkında bilgi vermek yanlış olur. Bizim bu koşudaki ilk atımız üç numaralı Kando olacak. Şimdi kum ayırmadan ileride üst düzey koşular yapacak diye tahmin ediyoruz. Sağlıklı görünümü ve iyi form durumuyla bekleme yaparak yarışı kazanabilir. İlk sıraya yazdık. bir numaralı Assassino çok formda. Safkan'ın Karataş artısı da mevcut. Çalışmaları fena görünmeyen tay, ikinci sırada. yedi numaralı Sprestura ve altı numaralı Bright, bu koşu için sigortamız olacak. Bu koşuda sıralamamız, üç numaralı Kando, beş numaralı Tulkas, bir numaralı Assassino, yedi numaralı Sprestura, altı numaralı Bright olacak. sekizinci koşuya geldiğimizde, bin beş yüz metre sentetikte, Arapların başarılı temsilcileri, kısa vade sekizde boy gösterecek. Tüm yarış severlerin sahip olmak isteyeceği safkanlar arasında, kimi seçersiniz sorusunun yanıtı, buradaki tekimizi aslında ortaya çıkarır. Kıyıcı, Berke'nin kızı, Büyük Dünya, Gökyüzü, Mahir Abi, Gümbür Gümbür gibi atçılık camiasının kaliteli safkanlarıyla kardeş olan yedi tane safkan bu koşuda bir arada. Hepsi de birbirinden kaliteli ve ayrımsız yazılacak kadar formda. Bunlardan yedi numaralı Kapris, form durumu, binicisi, iyi ahır bakımı ile banko yazmaya karar verdik. Bu koşu için risk gibi görünüyor, fakat ya tek olacaktı, ya hepsi. yedi numaralı Kapris, günün bankosu. dokuzuncu koşuda, bin üç yüz metre sentetikte, satış üç koşusunda satışa gelmemek adına, dikkatle bu koşuyu inceledik. Bizi dinleyen dostlar hatırlar, geçen yarışta, Gezzal ne zaman gelecek demiştik, bizi kırmadı, çimde kazandı. Bugün koşu sentetikte olsa da, iyi bir forma sahip on dört numaralı Gezzal'ı ilk sıradan yazıyoruz. Kumda ve çimde başarılı koşuları olan beş numaralı Kimono, hata affetmeyecek kadar kusursuz formuyla burada olması gerekiyor. Eğer koşup kazanacağım derse, kazanacak kalitede görünüyor. Gökhan Kocakaya faktörüyle ve safkanın sürekli yükselen form durumuyla altı numaralı Mark Violet, daha sonra yedi numaralı Winter Maylove, kumu sever. Ve bu grupta ihmale gelmez. sekiz numaralı Lora Hanım, Hışman Çizik'te yükselttiği formuyla sürprizde değerlendiriyoruz. dört numaralı Apollonia, Ercan Çankaya ile ayrımsız yazılması gereken taylardır.
Bu koşuda sıralamamız on dört numaralı Gezzal, beş numaralı Kimono, altı numaralı Mark Violet, yedi numaralı Winter Maylove, sekiz numaralı Laura Hanım, dört numaralı Apollonia olacaktır. Zor bir koşu olarak görüyoruz. İstanbul Altılısı bugün genel olarak yüksek ikramiyeye koşabilir. Herkese bol şans dileyerek bizi izleyen dostlara teşekkür ederiz.